dört yüz seksen beş gün geçti ama hüznümüz altı Şubat kadar ağır ve depremden etkilenen tüm vatandaşlarımızın yanında olmaya, yaralarını sarmaya devam edeceğiz. dört yüz on iki bin altı yüz seksen iki konut, otuz sekiz bin altı yüz on beşi ticarethane olmak üzere dört yüz elli bir bin iki yüz doksan yedi bağımsız bölümün büyük bir kısmının inşa faaliyetlerine başlamıştır. Hedefimiz yıl sonuna kadar iki yüz bin konutu hak sahipleriyle buluşturmaktır. Seçim bölgem olan Gaziantep'te de on dört bin yedi yüz elli konut hak sahiplerine teslim edildi. on bin konutun yapımı devam ediyor. Toplamda otuz bir bin iki yüz elli konut yapımı devam edecek. Başta İstanbul olmak üzere bu konuda yerel yönetime de çok önemli görevler düşmektedir. İşte Küçükçekmece'de, Esenyurt'ta yaşadığımız hadiseler bize bu konuda Büyük İstanbul depremi gelmeden yapı stokunun da güçlendirilmesinin ne kadar elzem olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Çünkü deprem meselesi hepimizin ortak meselesi. Bu konuda imar hukukunu anayasal düzeye çıkarmak da başta olmak üzere hangi konuda düzenleme gerekiyorsa meclisimizin de bu konuda uzlaşarak gerekli adımı atacağına, Cumhur İttifakı olarak bizlerin de öncülük yapacağını bir kez daha ifade etmek istiyorum.